Selam arkadaşlar. Şey ben videoyu kesecektim de bir sıkıntı çıktı, o yüzden videoyu kesemeyeceğim. Daha doğrusu ben de bilmiyorum, bir şey oldu. <laughs> Ya kanka. <clears throat> Ha bak. Kanala abone olun ha. Eymen kankam da abone olacak. Hadi bakalım. Hediye alacağız sizlere. Araba ramı falan alacağız. Para dağıtacağız. İşte bir şeyler yapacağız size. Balta vereceğiz. <clears throat> Her türlü yardımda bulunacağız. Tek istediğim bir like, bir abone, bir bildirim. Bunları yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Hastayım bir de. Hasta hasta video çıkarıyorum. Var ya. Neyse. <laughs> Hadi bakalım. Gizlice girelim mi? <laughs> Hızlıca içeriye dadandık ya. Kontrolde. Bir adet bundan alacağım. İki adet de. Bir adet bundan, iki adet de bunu alacağım. Ben bilmem. Bir adet bundan, bir adet de ondan alabilirim. Ne işi de. Bayağı beklememiz lazım ya. Ne yapalım? Ya bu arada ne oldu lan? Hmm. Kanka ne yapıyorsun? Ee, kuz ne kuzeni? Kankam Eymen hileli de. Bu arada e, size odun verebiliriz hileyle. Çok basit. Sadece isim bırakıyorsunuz. Bu kadar basit. Tabii Eymen'in ismini veremiyorum. Eymen sadece böyle gözüküyor ama ismi, gerçek ismi bu değil.
Böyle şu çoklu bir çoklu baltadan vereceğiz. Diğer baltalardan da alabilirsen. Kanka <laughs> ne oluyor? <laughs> Arabayı içeriye. Ay ama dükkan artık açıldı. Ne oluyor ya? Kapı buga giriyor. Abi birbirimize nazar değdirdi. Kapı yamuluyor ya. Var mı öyle bir şey? Abicim beni bir sağ... Gelmiş gelmiş parlaklığı fulleyim. Bana söylemeyin lütfen. Parlaklığı fulllemek zorundayım. Hadi açıl açıl açıl. Biz açtık. Üf, içeri zırhı karanlık ya. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Hadi pardon şöyleydi. Açılmıyor. Heh. Kal. Kaldım böyle. Karşıdan da cam alacağız bu arada. <laughs> Dükkanı bozacağız şimdi ya. Arabam da siyah. Arabam şekil. Önümden çekil ulan. Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil lan. Tak kırıldı lan. Eymen kankam kapıyla uğraşıyor. Birazdan kapı kırılacak. İçerideki ablamız mı teyzemiz mi bilmiyorum. Uyuyor. Kapıyı aç. Kapı açılmadı. Kapı açılmıyor. Oğlum. Ya, ya. Ya ama hocam beni bir salın. Ee?
Girdim. Teyzemişmiş. Teyze. Kedi suratlı teyze. Teyze. Tıkladım lan ben. Bir şeye tıkladım. He, duraklat tuşu. Arkadaşlar sonunda açıldı da. Eymen kapıyı bozdu. Eymen kapıyı bozdun Eymen. Ne oluyor? Ne oluyor bir dakika. Evet. Alışverişimizi yaptık. Bir remont bir araba aldık. Feci para gitti ya. Atla kank. Kanka atla. Karşıdan biraz cam alalım. Cam alalım. Cam alalım. Cam cam cam. <clears throat> Ya var ya. Özel dizmiştim he. Ne oluyor? Aga biri bir şey tuttu. Arabanın altına kaldı. Ya Eymen. Eymen ne oluyor Eymen? Eymen. <clears throat> Ya var ya. Ya kanka ne yapıyorsun? <clears throat> Neyse. Gel kanka. Ne yapıyorsun Eymen? Hey Allah'ım bana akıl sabır ver ya. Ee, ne bekliyor? Gelsene. Eymen. Arabayı da bu hale getirdi Eymen ya. Ya. Ah. Tövbe tövbe. Ne dedim ben yanlışlıkla ya. Çok özür dilerim de.
Evet, bir şeyler orada kurcalanıyor. Neler olacak? Tutuyorum. Gelmiyor. Değişik. Roblox yasaklandı ve orada biz hala oynuyordu. Nasıl olduğunu da bilmiyorum. Bir adet tuvalet lazım bana. <laughs> Evin birinci katında tuvalet yok. Benim katımda tuvalet. Daha doğrusu birinci kat tuvalet var da. Yani ikinci kat yan tarafta tuvalet yok. Aga be. Oluyor. Hep hevesleniyordum. Param çok, alacağım mı? Gelsene. Cam cam getir. Eymen ya. Eymen Eymen cam cam. Güm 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 sahur. Ah ah. Kaç para lan? Hadi. Koray. Koray Koray. E ödedim mi? Vay Eymen vay. İşi Eymen. Ay ne oluyor? Hadi bin gidelim. Gidelim. Hadi gidiyoruz. Tüt tüt tüt. Ne oluyor? Araba uçtu. Oğlum bak. Eymen oynama şunlarla.
Allah Allah. Sabır yarabbi. Bir dinamit almayacağım ya. Hazır gelmişim. Dinamit de alacaktım. Bu videoyu şimdi benim kuzen de izleyecek. Dinamitin yerini öğrenecek o yüzden. O dinamit çünkü benden almak zorunda kalıyor ya. yüz dolar tamam. Hadi. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol kardeş. Ay. Aa, oyun Eymen'i attı bu arada ya. Aga be. Eymen nereye gittin Eymen? Of. Hediyeler şurada kalsın. Bu arada beni ezikleyen bir kuzenim var. Adı Kerim. Daha doğrusu onun kuzeni eziklemeye çalışıyor da beni. Şu zenginlik ona neyse. Şu biraz şeye benziyormuş ya, neyse. Bu ne lan? <coughs> Uf, mavi. Aman mini nop kankam gelmiş. Beyler bu videodan sonra biz tren oyundayız. Tren oyunu videosu çekebiliriz bu arada. <clears throat> Hızlı hızlı. Gel buraya. Neredesin? Mini hop kank. Mini hop. Koş koş koş. Bulmam lazım onu, bulmam lazım. Koş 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 koş. A T V. A T V A T V spamla. Çabuk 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 çabuk. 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 O kimin mekanı? Oğlum buraya girilebiliyor. Dur Bir dakika. Bu onun mu lan? Nereye gitti bu ya? Ya kanka nereye gitti ya? <laughs> Oğlum video çok kısa olacak ya galiba. Burası mı onun yeri ya? Yok burada değil. Oğlum kankamın yerini unuttum. Yetmedi gibi. Artık kankamı Gelen neden geri gidiyor ya? Evet yine tek kaldım. Aga be. Eymen de gitti gelmedi. Çok üzücü değil mi? Oyun altı kişilik aslında Kenan e, ne Kenan lan? Minno gitti. Eymen de gitti. Aklım yani Kenan'a gitti. Oğlum sanki ben bir ara büyük cam aldıydım ya. He büyük cam aldım burada işte. Ya ben niye gittim cam aldım ya? Benim camım vardı ki. Cam cam. Ee, cam yerleştirilmiyor. Hadi. Neyi bekliyor acaba? Sinir. Ay ama ama. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorundayım. Çünkü Eymen'in işi çıktı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolara. Bay bay.